Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Arda'ya, Emirhan'a verilen şans bana verilmedi e, şeklinde e, bir haber, bir özel röportaj paylaşmış Hürriyet spor sayfasında ve detaylar şu şekilde. Başakşehir'e büyük hayallerle imza atmıştım. Belki ağır olabilir ama dört yılımın çalındığını düşünüyorum. E, Başakşehir'le ilgili olarak e, bir takım sistemlerde e, bulunmuş. Bu dönemde kaybettiği zamanı e, geri kazanmak için çok çalıştığını ifade etmiş. Arda Güler'i, Emirhan'ı pamuklara sarmalıyız. Ben yirmi üç yaşında bu özgüvene sahip olmuşum. Bu kardeşlerim on yedi, on yedi yaşında özgüveni buldu şeklinde yine e, röportajdan detaylar var.
Galatasaray'da kongre iptal edildi. Galatasaray camiası otuz Nisan'daki olağanüstü seçime hazırlanırken sürpriz gelişmeler devam ediyor. Kulüp üyesi Fırat Develioğlu'nun açtığı dava sonrası son genel kurulun geçersiz sayılması istenmiş ve seçime tedbir getirilmişti. yirmi iki Nisan'da yapılan duruşmada ise tedbir kalkmıştı. Dava dün İstinaf Mahkemesi'nde görüldü ve karar bugün U Y A P'ta yayınlandı. İstinaf Mahkemesi seçimi durdurma kararı aldı. Şimdi gözler yeniden Başkan Burak Elmas'ta. Seçim kararı alınırsa Sarı Kırmızılılar yirmi bir gün içinde sandığa gidecek. Elmas yönetimi devam etmek isterse görevlerinde kalacaklar. İçeriden alınan bilgiye göre Burak Elmas kesinlikle istifa etmeyi düşünmüyor. Okan Buruk'ta işlem tamam. Galatasaray'da olağanüstü seçime bir gün kala başkan adaylarının transfer ve hoca görüşmeleri de devam ediyor. Uzun süredir adı Sarı Kırmızılı kulübün hoca adayları arasında olan Okan Buruk konusunda ise flash bir gelişme yaşandı. Başkan adaylarından Metin Öztürk, Okan Buruk ile temas kurdu. Görüşme dün İstanbul'da gerçekleşti. Bir süredir Fransa'da olan teknik direktör Okan Buruk İstanbul'a gelir gelmez masaya oturdu. Öztürk'ün yardımcıları kırk sekiz yaşındaki çalıştırıcı ile görüştü. Gelen haberlere göre tarafların büyük oranda anlaşma sağladığı kaydedildi. Aradaki küçük pürüzlerin de kısa sürede çözülmesinin beklendiği öğrenildi. Aday Metin Öztürk, Okan Buruk hamlesiyle böylece seçim öncesi elini güçlendirmiş oldu. Öztürk seçilmesi halinde takımı Okan Buruk'a emanet edecek. Galatasaray Başkan adayı Metin Öztürk seçim süreci, projeleri ve hedefleri hakkında açıklamalarda bulundu. Buruk ile görüşmeyi onaylayan Öztürk, Domenec Torrent ile çalışmamaları durumunda planları ile ilgili olarak Türk bir teknik direktöre karar verirsek bizim düşündüğümüz teknik direktör Okan Buruk'tur dedi. Öztürk transfer planları ile ilgili de Galatasaray'ın en az yedi sekiz transfere ihtiyacı olduğu çok net ifadesini kullandı. Öztürk ayrıca genç bir takımla oynamak her zaman daha iyidir ama önemli olan tecrübeyle gençleri harmanlamak dedi.
Galatasaray'ın istediği Solbakken'de flash gelişme. Galatasaray'da Fatih Terim döneminde ısrarla istenen Solbakken konusunda flash bir gelişme yaşandı. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Bodo Glimt ile sözleşmesi bitecek olan Norveçli golcü Temmuz ayından itibaren başka kulüplerle görüşme yapabilecek. Bodo Glimt bu yaz Solbakken için iki milyon euroya yaklaşan teklifleri kabul edecek. Solbakken ile Celtic ve Roma'nın yanı sıra Galatasaray'ın da ilgilendiği ifade edildi. Bu sezon Bodo Glimt ile on dokuz maça çıkan yirmi üç yaşındaki oyuncu sekiz gol beş asistlik performans ortaya koydu. Victor Nelsson Avrupa'dan iki talip. Sezon başında Kopenhag'dan Galatasaray'a transfer olan Victor Nelsson'un Avrupa'dan talipleri artıyor. As gazetesinin haberine göre İspanyol ekibi Sevilla, Jules Koundé'nin ayrılık ihtimaline karşı Galatasaray'ın Danimarkalı savunmacısını alternatif olarak belirledi. Koundé takımdan ayrılırsa Sevilla Nelsson için teklif yapabilir. yirmi üç yaşındaki stoper için İtalya'dan da dev bir talip var. Bu sezon Serie A'da şampiyonluğa koşan Milan'ın gözü de Nelsson'un üzerinde. Galatasaray'ın yedi milyon euroluk bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Victor Nelsson bu sezon sarı kırmızılı formayı kırk resmi maçta sırtına geçirdi. Nelsson'un savunmada Marcao ile uyumu da sezon boyunca dikkat çekti. Galatasaray'da Bafetimbi Gomis endişesi. Cimbom'da iki başkan adayı da teknik direktör ve transfer çalışmalarını yürütürken bir yandan da ekonomik sıkıntıların önüne geçebilmek için kaynak arıyor. Hem Eşref Hamamcıoğlu hem Metin Öztürk harcama limitleri ve Bankalar Birliği ile yapılacak ödemelerden dolayı yeni sezonda takımın maaş bütçesini düşürmeyi hedefliyor. Bu konuda çalışmalar yapan iki ismin de Bafetimbi Gomis konusunda sıkıntı yaşayabileceği belirtiliyor. Devre arasında bedelsiz olarak transfer edilen Fransız yıldızla altı ay artı bir yıllık sözleşme imzalanmıştı. Sezon sonuna kadar yedi yüz elli bin euro ödenecek olan otuz yedi yaşındaki Gomis'in yeni sezonda opsiyonun devreye girmesi halinde ise bir milyon yedi yüz elli bin euro alacağı açıklanmıştı. Ancak opsiyonun hangi koşullarda devreye gireceği konusunda resmi bir açıklama yapılmadı. Şu ana kadar gösterdiği performansla hayal kırıklığı yaratan otuz yedi yaşındaki Gomis son olarak Altay deplasmanında eleştiri oklarının hedefi oldu. Tecrübeli yıldızın opsiyonunun devreye girmesi durumunda yönetimin önünde bir milyon yedi yüz elli bin euro yani yaklaşık yirmi yedi milyon liralık mali bir yük olacak. Bu nedenle hem Eşref Hamamcıoğlu hem de Metin Öztürk'ün başkan seçilmesi durumunda ilk yapacağı işlerden birisinin Fransız yıldızın sözleşmesiyle ilgili bu soruna el atmak olduğu belirtiliyor.